Hey Joe, ben Rapkolik, Rapkolik iki bin on sekiz, on sekiz düşlemin elleri kaldırın, kaldırın, müziğe eşlik edin. Hadi, hadi. Hey Joe, merhaba piyasa, ben geldim, yeni geldim, yine delirdim, baktım öyle piyasaya, çoluk çocuk bir parça yaptım, harekete koptum, yeni bir parça, yeni bir tarza başlıyoruz yine eski kaladık. Biz bu kafayla hızlı ayanlara özel bir parça yazdık, çizdik, yeniden geldik. Rap yolunda biz çok da sevildik, uzun mevzulardan geri çekildik, olmuyor dedik, çalmış dedik, boş durma ayanım sen de dinle, hepsi rap arkamızda bak bu işte stil bir enç Antep'ten yükselen bir feyça, beni kendine kıyasın bu çocuk, daha da tursu yollar bozuk rap. Bak senin neyine be oğlum, üstelim burada çekil bir kenarda dur, dur bize dediler rap senin neyine, piyasa düştükçe ne ortalık yine darma duman olmuş, yokluğumda her şey kral olmuş, elinde tesbih sallıyor öyle, neyin kafasını yaşıyorsun senin gibi çıkarırım cebinden, arkada bakmasan gidersin işte yollar tıkırında sıkın yok yolundayım birader numaram çok, ayanlar mı hepsi aynı bok, sigorta liste git folklor folklor deli ayanların hepsini tek tek sıraya dizerim, şey yaptığınız ayanlık taklitleri özelim kadar sürecek ki bol paça giymem ayanım de mahallemde gezme takarım vallahi, ayanlık bir o kadar da hırsızlık hırsızlığınız oldu bataklık, dullemine canemine koşiki delalamın ve jane vare vare ayam purvore vare ha dullemine canemine koşiki delalamın ve jane vare vare ayam purvore vare.
<laughs> Ya sen şimdi ne diyorsun? Ben anlamıyordum ki hiçbir şey.
Bitti bitti. Bitti bitti.
<laughs> Hiçbir şey.